Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne figandır şu Yemen elleri, ne de yamandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası hoştur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir? Kışlanın önünde redif sesi var. Bakın çantasında acep nesi var? Bir çift kundurayla bir de fesi var. Ah o Yemen'dir, gülü çemendir. Giden gelmiyor, acep nedendir? Burası Muş'tur, yolu yokuştur. Giden gelmiyor, acep ne iştir?